Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeni bir tane cips çıkmış. Bakın burada yeni yazıyor. Böyle bir tane yeni cips çıkmış. Doritos'tan ve çok acıymış. Annemle annemin arkadaşına denettirdim. Yani annemle komşu teyze denettim. Çok ama çok acı diyorlar. Zehir diyorlar. Ben denedim, hiç acı değil. Şu anda dudaklarım bile yanmıyor. Annem neyini bilmiyorum şu an. Ve krem peynir, biber, yanında bir tane de kaşık var arkadaşlar. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Buna krem peynir dolduracağım ve bu en acı olan cipsten deneyeceğim. Bakalım acı olacak mı? Bilmiyorum. Belki bu da acı olabilir bana. Yani herkesin acı dediği şeyler acı gelmiyor. Hiç acı gelmiyor. Kaşığımı alıyorum. Arkadaşlar şimdi gözükmeyeceğim ama şöyle. Çok az kalmış. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle sürdüm. Tadı birazcık değişik geldi. Cips. Bir tane daha koyacağım. Deniyorum. Arkadaşlar bir keresinde ben böyle cipsle değil de başka bir tür cipsle denem. Çok güzel oluyor. Deniyorum. Bakalım bu acı gelecek mi? 3, 2, 1.
Her yer dolu. Ay ay. Her yer dolu, oynayamıyorum.
Hiç acı değil. Tadı çok güzel.
Ben şu an hiç acı gelmedi. Bir tane daha cips koydum.
Akşam benim dinlediğim şarkı neydi bize? Neydi ya? Güzel bir şarkıydı. Karadeniz şarkısı.
Galiba en acısı geldi ama. %0 acı.
Ha, hala ağzım şey dudaklarım acı biliyor musun? Cipsten. Bayağı acıymış.
Denemenizi isterim. Ve ayrıca çok güzel ve hiç acı değil. Bir tane sizler için tek yiyeceğim. Hiç acı değil arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de abone oldunuz ya diyelim. Zil tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Denemenizi de istiyorum.